Merhabalar Alaturka ailesi. Karşımızda Cemre Ayhan var. Cemre Bey, tanıyabilir miyiz biraz sizi?
Merhaba, ben Cemre Ayhan. 13 senedir Los Angeles'ta yaşıyorum. Burada bir mermer firmam var. Aynı zamanda Türk toplumu içinde iyi Galatasaraylılığımla bilinirim. Uzun yıllar sonra böyle bir Galatasaray Derneği'ni kurmak sonuçta nasip oldu. Bayağı bekledik bugüne ama güzel oldu.
Peki neler yaptınız, nasıl hazırlandınız? Biraz bahsedebilir misiniz?
Vallahi aslında bunun hazırlığı ya 2 senedir falan biz böyle düşünüyorduk, yapalım işte nasıl başlayacağız, insanları toplayalım, bir araya getirelim falan. Hani aslında gerçek amaç da şudur. Tabii ki Galatasaraylıları bir araya getirmek ama onun dışında da bir şekilde Türklerin bir araya gelip bir şeyler yapması. Biz Galatasaraylı olarak çok mutluyuz ama ben isterim ki burada Fenerbahçe Derneği de olsun, Beşiktaş Derneği de olsun, efendim Trabzonsporların Derneği de olsun. Türkler bir vesileyle bir araya gelsinler. Biz bir şekilde bir öncülük yapmış olduk. İnşallah gerisi gelir diyorum.
Peki katılımdan memnun musunuz?
Vallahi katılım bizim beklediğimizin çok çok üstünde. Şu anda Ünal Aysal Başkanımızın Galatasaray California Derneği'ne mesajı şu anda içeride yayınlanıyor. Katılımdan oldukça memnunuz. Yani böyle 2-3 hafta içinde hazırlanmış, özellikle de yaz başı olduğu için Türklerin çoğu Türkiye'de tatilde olmasına rağmen beklediğimizin yaklaşık 3 katı falan bir katılım var şu anda. İnşallah Eylül-Ekim'den sonra daha da iyi olacak. Tabii ilerisi için bir sürü birçok yeni projelerimiz var. Galatasaray Spor Okulu açmak gibi falan. Ama yani bir şekilde bir adım attık, başladık. İnşallah gerisi iyi gelecek.
Umarım gelir arkası. Peki planlarınızdan biraz bahsedebilir misiniz? Bu devam edecek mi bu şekilde bu toplantılar?
Tabii ki, tabii ki devam edecek. İşte sezon başladığı zaman birlikte maç seyretmeler. Hatta bu sadece Los Angeles'ta değil, belki bazı zamanlar San Diego'ya gideceğiz. San Diego'da hep beraber Galatasaraylı arkadaşlarımızla maç seyredeceğiz. Santa Barbara'ya gideceğiz. Bir şekilde hep Galatasaraylılar bir arada olmak istiyoruz. Onun dışında da aylık yönetim kurulu toplantılarımız var. Galatasaray USA Derneği ile koordineli çalışıyoruz aynı zamanda. Galatasaray Kulübü ile Türkiye ile sürekli koordineli çalışıyoruz. Bakalım inşallah iyi olacak.
Ben de bir Galatasaraylı olarak çok gurur duydum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.